Almanya'da geçtiğimiz hafta sonu iki eyalette gerçekleştirilen ve aşırı sağ AfD'nin rekor düzeyde oylarını artırdığı seçimlerin yankıları sürüyor. Dün Almanya'daki Türklerin düşüncelerine yer vermiştik programımızda. Türklerin büyük oranda endişeli olduğunu o yapılan röportajlardan da gözlemleyebiliyorduk. Bugün de Almanya İslam Konseyi Başkanı Burhan Kesici'nin ifadeleri var. Burhan Kesici 3. ve 4. neslin artık Almanya'da yaşamak istemediklerini söyledi.
İlginç, 3 ve 4. nesil artık burada yaşayamayacaklarını ve işte Türkiye'de veyahut da Arap ülkelerinde nasıl çalışma imkanları olduğunun üzerine çalışmakta. Ve son yıllarda şunu görmekteyiz biz, bilhassa Müslümanlara ve camilere karşı saldırıların daha çok yoğun olduğunu ve bu yoğunluğun devam ettiğini görmekteyiz. Ve büyük ihtimalle bu seçimlerin sonucun olarak biraz daha tartışmanın sertleşeceğini, Müslümanlara karşı bir politikanın biraz daha yoğunlaşacağını görmekteyiz.